Evet, kötü.
Allah Allah, dur bakayım. Ne lan bu?
Ne lan o?
Aa, şerefsizlere bak.
Ne oldu?
Hummingbird'ün yanında Zafir'le oturmuşlar. Bizim şeyin yolun orada tarıyorlar milleti. Bana da sıktılar.
<laughs> İyiymiş.
Da kaçtı şimdi, gelir belki. Aa geliyor, ananı avradını satayım.
Tadını almıştır onun.
Yavrum siz kimle dans ediyorsunuz ya? Siz kimle dans ediyorsunuz amına koyayım? Yer mi Anadolu çocuğu? Geri zekalılar. Yapmış, oyundan mı çıkmış, bir şey olmuş ona. Ha geldiler.
Aynen.
Ha. Bak nasıl?
Heh, rahatlamıştır.
Ya. O iş öyle değil, böyle olur. Buna koyayım, yol var herif. İlla o minicik bir taşa vurup lastiği patlatacaksın.
Yok, dağdan bayırdan gitmeyi seviyorum be.
Üf, iyi. Bir dakikada gideceğimiz yere 15 dakikada gidelim ama.
Keyfimin kahyası mısın amına kodum?
Sonra düz yolda kaza yapıyor yok.
Araba benim, araba benim. Ya beğenmiyorsan kendin sür. Sen benim değil mi amına koyayım?
Senin ağzına sıç.
Götlere.
İnşallah C4'le patlatırlar bizi de şehre giremeden ölürüz amına.
Ananı sikeyim. Yanlışlıkla eject'e bastım.
Ah! Abi! Allah'ım ya, ben biliyorum bu işi ya. Biliyorum ya. Abi bildiğim beddua üzerine şey yapacağım artık. Kurs açacağım amına koyayım. Nasıl beddua edilir?
Allah belanı versin ya. Mouse takıldı amına koyayım ya.
<laughs> Aha. İfrit'in kalktığın gibi burnunda adam var.
Silahım kaybolursa.
Cili suitli. Buraya bakıyor.
Oo, clueless, clueless.
Passenger'a geçti.
Clueless.
Ay beni de atacak şimdi arabadan seni kaldırdığım gibi.
Atma ananı avradını.
Smoke'u bastım ya. Bu göremez şu an. Ben sağdan açılıyorum.
Ben tedavi basacağım.
Cili suitli çalının içinde. Ne haber lan yarram? Sen kime pusuyorsun? Gidemiyorum hiçbir yere. Full mermisini istiyor musun?
Abi sen bırak zaten, fule bırak fule.
Yok. Yok yok ki iki tane şeyim var.
Emin misin? Verebilirim.
İki tane şeyim var ya. Yeter.
Ya vereyim.
Ne, arkada mı önde mi?
Hayda.
Aha!
<laughs> Bana mı attı o? Bana mı attı?
Kendi öldü amına koyayım.
Amına koyayım.
Tank
Giray gene kamyon geliyor.
Kamyon geliyor.
kamyon geliyor.
Dümdüz geçti ya.
Sağa geç.
Abi burada duracak. Aa, patlatmasaydınız.
Piu.
El bombası atacaktım ben.
Cesedi. <laughs> Allah manyak. Adamın aklı gitti.
Yok, Konya'yı orospusunu vurmadan rahat etmem. Ben de.
Yolun dibindeki taşın üstünde. Aa, taşın içinde lan herif. Hey man. Hey. Dude, you're inside the rock. Hey man. Oh! Hayvan! Hayvan! Oluyor mu lan? Aa, oluyor hakikaten. Abi bu adam bu kadar <laughs> şerefsiz bir adam ben hayat duymadım. Allah senin belanı versin full.
Abi şu blue tarafına bahçede hemen dibimde ya.
Sisin patladığı yerde mi? Nerede?
Evet.
Gözükmüyor.
Bak gel gidiyorum üstüne kardeşim bak. Bana bak şimdi beni seyret.
Koş bakalım.
Hay ananı ya.
Bak bu evdeydi herif bak. Buranın bahçesinde.
Üst katta üst.
Lan yanımda.
Aha. <laughs>
Attım herife. Ay sikeyim böyle şeyi.
Allah kahretmesin. Tekme atmak olsa herife uçan tekme atacaksın ha.
Adamla burun buruna girdik sığır. Yere gitme abi. Yok yok.
Ben ta...
Ananı avradını sülaleni sikeyim. Orospunun çocuğu.
Bak saat tutan var mı?
Orospunun çocuğu.
O server'a gireli 1,5 dakika olmadı. İlk küfür geldi.
Evet. Aynen aynen.
Abi adam gitti ağaca girdi ya.
E...
Ben bu oyunu bir daha oynamam amına koyayım.
<laughs>
Orospunun evladı ya.
<laughs> Amına korum böyle oyunu.
İlk kilisenin oraya insene.
Söyleyeceğim şimdi.
İneceğim ama bak ölürsek
Git şu Mohawk'ı takla lan.
Amına koyayım. Öldür bizi daha iyi.
Ağzını yayını sikeyim.
ya hızlı inin.
Aa roket.
Patlamadık ama. Bir de bardan doğu tarafından bakın.
Geçen gün bir tane çocuk YouTube'da şey yazmış. Abi 27 milyon para nasıl yaptın yazmış.
Sana mı?
Aha. Dedim senin matematik öğretmenini sikeyim diye yorum yaptım, sonra silmiş silmiş yorum. Nasıl bir nesil yetiştiriyorum ya?
Oğlum. Aha öldü.
Senin ben ağzına sıçayım. İki üstümde. Full tam üstümde lan, vur şunu. Tam üstümde.
400 metre. Tamam vurdum.
Yürüyor yürüyor duruyor yürüyor saçma sapan. Duruyor hala. Beni vurdun geri. Aa! Geri zekalı.
Beni sıktınız ulan manyaklar.
Oğlum adamı vurdum diye.
Abi ölüyüm ölü, yerde yatıyorum, adama yer söylüyorum herif üstümde diye, adam benim cesede sıktı.
Tamam öldü adam öldü. Bizim relax vardı lan. Uzun zamandır yok ha.
Of be.
Evet, Beyze girip kaç yapacağız? Kaç saat? Gösteren
Base'e girip
Abi arabalara yaklaşma Allah'ını seversen.
Ne oldu ya?
5 saat.
Microphone muted.
Psst, psst, hey. Psst. Hey man, hey, hey. No, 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 no. I'm friendly. Come, come. Dude. Dude, come here. I'm friendly. Where are you? Oh. What's your name? Hey man.
Hello.
Hey, what's your name?
My name is Deine Mutter.
Alright. So, sorry for killing you, man.
I don't.
Oh, really? Okay.
Şu an için hayır.
İndi çünkü ya abi. Ha dur, tam altımızda şu an. Virajdaydı. Ulan ilk ben öldüm ya. Tam virajdaydı. Bak tam görüyor musun cesedin biraz elinin düştüğü yerin üstünde şu an herif.
Ha.
Ya ateşten yanıp ölecek.
Geldim. Aynen. <laughs> Çıkıyor bastığım zaman.
Dur dur. Enayi offroad'u geldi.
Başkanım vur onu. <laughs>
Ya bugün ölecek mi? Ben anlamadım ki. Kan fışkırıp benim görüntüde öyle yani, kan çıkıp duruyor adamdan. Utanmadan bir de katına geçiyor.
Adam var ya çeviriyordu artık.
Bismillah. Hop sıkıyor. Sıkıyor bana sıkıyor.
<laughs> Lan lan tamam, şaka şaka. Nasılmış?
<laughs> Oğlum şurada bir şeyle uğraşıyor.
<laughs> Ya ben de öyle etrafıma baka baka geliyordum işte.
Bir de tam noob dedim, vuramadı dedim ilk vuruşta içimden.
İstersen bir daha atıyor. <laughs>